Evet arkadaşlar, bugün başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Gerçekten başım çok acayip derecede ağrıyor. Ben hakkımı helal etmiyorum hiçbir şekilde. Şimdi Çanakkale otoyolu var ve bu otoyolu genelde ben kullanmıyorum. Sebebi ise acayip derecede pahalı olması. Gerçekten mesela enflasyon şu kadarsa işte enflasyonun üzerine falan zamlar getirerek bindiriyorlar. Dolar bazlı da acayip para kazanıyorlar. Neyse, konumuz o değil. Tercih meselesi. Ben kullanmadım. Feribotu kullanmak istiyorum. altı yüz yedi yüz lira daha aşağısından zaten. Neyse, feribota yönelmek için de şehirler, şehirler arası yolda gidiyorum. Otobanda değilim böyle. Otobanın girişini geçtim. Bir tane petrolün sapağı var. Normal petrole dönmek için bir yer. Neyse, burada da hız sınırını elliye düşürmüşler. Ee, ne garip ki tam da tepeye bir tane de sabit radar koymuşlar. Lan şehirler arası yolda hangi manyak bomboş yolda elliye düşer? Neyse, sırf otoyolu kullanmadığın için otoyolu teşvik amaçlı o radar, o sabit radar oraya koymuşlar. Ve ben ellilik yolda yetmiş yedi ile gittiğim için yüzde yirmi beş hız, hız ihlaline yaptığım için dokuz bin iki yüz altmış küsür lira bir ceza yedim. Bunun ben haksız olduğuna inanıyorum. Şimdi buradan oraya o şeyi kuran köprüyü de, e, köprünün yatırımcısını da, işte onun, e, yandaş olduğu, bağlı olduğu siyasetçileri de ben neler neler söylerim ama maalesef ki söyleyemiyorum çünkü yurt dışı çalışıyorum. Yurt dışı çalıştığım için yurt dışı yasağı gelir, bir şey olur. Ama ben şu kadarını söylüyorum. Hak benim hakkım değil mi? Ben hakkımı helal etmiyorum hiçbirinize. Ben bu cezayı hak etmediğimi düşünüyorum. Ha, o köprüyü de kullanmayacağız. O köprüyü de kullanmayacağız. Gıcık oldum. Ucuz olsa da kullanmayacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Düşmeyin bu tarz tuzaklara.